Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Özcan. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile Lite oynuyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki e, dün bir video attım P U B G Mobile Lite'da fişek cennetindeyim diye. Arkadaşlar o videoyu da izlemeyi unutmayın. E, arkadaşlar bugün yine e, fişek bulacağım ama bugün birazcık daha pro oynayacağım arkadaşlar. E, çünkü e, fişek buluyorum ancak fişeği şey yapamıyorum bir türlü. Bir türlü fişekteki şeyleri bir türlü alamadım. Bugün yine Pilot Plaza yapacağım. Pilot Plaza'ya ineceğim. Ee, inşallah bugün ölmem. Fişek bulurum. İnşallah fişeği atarım, toplarım. İnşallah da birinci olurum diyeyim arkadaşlar. Ne diyeyim? Şöyle bir oyunumuza başlayalım. elli saniye varmış. Şuna bir davet atalım. Bizi korusun. Bazı arkadaşlarım, bazı çocuk, bazı birileri oyuna giriyor. Ama oynamıyor. Çok sinirime gitti ya. Aşağı aşağı attım. Hop güm. Gidiyorum. Evet arkadaşlar, şu beni davet Ayşe takip etmedi. Ha, kabul etti. Hop bir deniz spor, deniz spor, deniz. Herhalde Suriyeli arkadaşlar, çünkü bir sürü Suriyeli kişi oyuna giriyor. La beni takip et. Aferin. Başlayacağım he. Etmiyorsan etme abi. Fişekten sen olursun. Pilot Plaza yapacağım. Arkadaşlar tam yedi yüz elli kala atlayacağım. Ha, pardon yanlış yere gidiyorum. Abi git öyle ya. Oo, no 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 no. İnşallah ulaşırım diyeceğim. Yok. Bari şuraya bir gideyim. De Pilot Plaza şimdi lootlandı abi ya. Hayır ya. Olmadı. Neyse biz şurada bir lootumuzu yapalım. Yine gideriz ya. Sıkıntı yok. Belki burada fişek buluruz arkadaşlar. Öyle değil mi? Bir pompala buldum. Hmm, öyle. Oldu.
Şunları al. Kaça gerek yok. Hmm. Sonra şunları alalım. Scar buldum. Arkadaşlar açıkçası ben M on altı A dörtten neredeyse nefret ediyorum. Hiç sevmediğim bir silah. Ee, ama çoğu kişi de seviyor. Çok güzel silah falan diyorlar. Ben hiç sevmiyorum. Bence o kadar da güzel değil yani, öyle öyle sizin dediğiniz gibi övülecek kadar güzel bir silah değil bence. <clears throat> Yani ben bana göre tabii, sizin kararınızı bilmem. Takım arkadaşım ölsün. Aferin ona. De bizim bir yeleğe ihtiyacımız var. Arbalet verdin. Çok güzel bir silah canım. Tamam arkadaşlar, lootumuz tamam galiba. Şöyle bir yol alalım. Oo, bir saat alana gideceğim. Arkadaşlar bu videoda fişenk bilmiyorum. Allah'tan ki araba var. Of be. Bir dakika kırk iki saniye içinde burayı lootlayacağım. Sıfır saniye kala da gideceğim. Yani yürüyerek gitmem imkanı yok. Koşarak pardon. Neyse arkadaşlar ben bir alana doğru yavaştan gideyim. Hemen geleceğim zaten. Videoyu başlatacağım. Ben öldüm arkadaşlar. Şimdi çıktım oyundan. İşte yeni oyuna gireceğim. Şuraya da bir şeyler geliyor. Yine bir gelmiş. Neyse ben yine oyuna gireyim. Ya da iptal et. Tek kişilik açalım, arkadaşlarımız gelmiyor. Ben oyuna gireyim arkadaşlar. Oyunda görüşürüz. Ben hatta Pilot Plaza'da görüşürüz. Arkadaşlar ben şu an Pilot Plaza'ya geldim. Videoyu başlatmayı unutmuşum. Hmm, şuradan diyeyim. Şurada bir tane adam öldürdü. Lütfen bakayım. Fişek falan varsa alacağım zaten. Hmm, bakalım.
Yok. Neyse ben Thompson alayım. Boş ver. Sen kime sıkıyorsun? Abi adama bak. Böyle bir şey. Bir şey arayalım. Sonra alana gidelim. Fişengimizi ateşleyelim. Öyle öyle. Geçireceğiz oyunu. Abi her yerde pompalı var ya abi, dikkat. Oo, işte bu iyi oldu. <clears throat> Vallahi işte bu iyi oldu. Bakalım bakalım. iki X. Sana bir U M P'ni alırım. üç X mi taktın lan? Evet, M dört'ümüz kalsın bizde. <clears throat> dokuz milimetre vardı. Burada değil, burada da değil, burada. Bir üst kata çıkalım. Bakalım orada var mı? Hı. Abi hadi ver ya. Arkadaşlar galiba bu oyunda da vermeyecek. Bakalım. Vermeyecek vermeyecek diyorum ama inşallah verir. V C C almayacağım, boş ver. Kısa çifte. Hmm, aldık. Seni aldık. Şöyle bir buraları da lootladım galiba. Evet. Bu ev boş çıktı. Videodayım değil mi? Ha, evet. Ben şu eve gideyim. Bu arada alanı bize verdi. Çok sevindim. Bir fişek de bulsam iki katına sevineceğim ama yok. Nesin sen M dört? El bombası alayım. Hiçbir şey yok. Abi bu evde boş çıkmasın be. Ne ümitlerle gelmiştim buraya.
Yok. Galiba bu evde boş çıktı. Aynen öyle. Diyeceğim ki daha üst kata bakmadım. Belki üst kattan çıkar. Belli olmaz yani kardeş. Çıkar. Ben şunları alayım ya. M P iyidir. Bomba. Şu tarafa bakalım. Hmm, sağlık çantası. Yok, bu ev de boş. Ama pes etmiyorum. Bu arada arkadaşlar dışarıda çocuklar çıldırıyor. Bir sürü küçük çocuk var. Bu arada arkadaşlar ben şu an il vermeyeyim ama şu an oturduğum il efsane sıcak. Pişiyor burası. Ben de yanıyorum şu an. Adamsın. İdare edeceğiz. Seni alayım, seni alayım. dört x olan var mı? Yok. üç x taktık sonra. İyidir. Abi Allah abi ne kadar al. Oo, alan bize vermedi. Kötü oldu. Hem de bayağı kötü oldu. Ve bir tane fişek bulamadık. Gereksiz ne var? U M P mermilerini at. At yedi altmış iki bunu at. Tamam. Ben şuradan bunları alırım. Ve kaçalım. Kaçalım arkadaşlar. Alan gelecek. Gebereceğiz. Oş. Hiçbir şey olmadı, tamam. Burada benden izinsiz biri ölmüş. Size fişek çıkıyormuş. Ama çıkmadı. Araba. Şöyle bir kontrol edelim. Bir tane şerefsiz pusmuş olabilir. Hop sür. Bom bom gazla gazla gazla. <clears throat> Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Ne yapayım burada?
Of, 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 of. Adamlara bak, sen de bir öl. Of. Tehlikeliler ya. Sen de bir öl. Yine. Sen de bir öl. Arkadaşlar beleşe altı leş yaptık şu andan. Şimdiden. Bir de fişek verirsem var ya. Üf. Gözünün yağını yediğimin oyunu. Hadi daha. Bir de şu noob adamdan bir tane fişek çıkıyormuş. Çıldırır mı? Yok. Bir şey çıkmadı. Drop, şeye drop'a gitmeyeceğim. Bana fişek lazım. Drop değil, drop değil. Fişek. Hmm, bakalım seni alayım. Seni de alırım. Abi öyle bir şarkı söylüyorum, telif yiyeceğim. <laughs> Neyse biz arabamıza atlayıp gidelim. Bir dört x veya sekiz x olsaydı iyi olurdu. Acaba o drop'a gitsem mi? Ama yok ya. Şimdi öleceğiz mi öleceğiz. Sıkıntı. Arkadaşlar bu oyundaki şeyim. Bu oyunda birinci olacağım. Bu oyunda yani birinci olmak benim ilk hedefim zaten. Abi kesin A K var. Almayacağım. M dördüm var abi, A K'yi ne yapayım? Ya da drop lootlanmış lan. Gideceğim lan drop'a. Ya drop'a değil de drop'un yakınlarına gidip adam keseceğim arkadaşlar. Beyin bedava. Çünkü drop'a gitsem öldürürüz. O o o. Şimdiden ateşler başladı. Şuradan bir velet sıkıyor. Oo, fena sıkıyor. Gördüm seni, gördüm seni. bir, iki, üç, dört, beş. Adam. Biz git basalım. Aa bak gidin. Hı. Tamamdır, senin loot'a bakayım. Kötü loot. Bas abi, bas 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 bas. Ben mi geleyim seni lootlayayım? De bitirmişler seni. Sen mi bitirdin oğlum bu drop'u? Yo.
Ya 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 ya. Ya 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 bas. Kaç abi? Kaç. Oo, birisi fena sıkıyor. Siz ne yaşıyorsunuz böyle? Ben senden bu kadar abi. Haydi emekler güle güle. Abi üç x A V M mi olur ya? Allah'ını seversen. Birisi drop'tan eve herhalde M iki yüz kırk dokuz çıkmış. Almış onu. Güm. Atamadık. Hop şu. Oha adama bak. Adam hızlı çıktı. Benim bir şeyim olsaydı var ya, senin işin bitmişti şu ana kadar. Hop şöyle bir güm. Şu iki gel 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 gel. Gel buraya gel buraya gel buraya. Maguzum. Abi sen M iki yüz kırk dokuza yargı dağıtıyorsun galiba. Adama bak ya. Sen bir şunu ye. Bir de şunu ye. Tamam diyeceğim, yemedin. Neredesin sen abi? Bir göster ya. Bir göster de adam gibi bir çalışma yapalım. Oğlum bir de mermim olsa var ya. Ay dürbünüm abi. Senin ben içinden geçerdim. Hop şu sekiz. Kesin school'da bir kişi de olsa vardır. Neyse biz şu şöyle bir alana doğru gidelim. Alan da o adam. Winner winner chicken dinner. İşte bunu bekliyorum ya. Şöyle bir bomba spor. Sende ne var bu arada? Allah senin ya. A B Bende dört x varmış. Üstüne üstlük dört x'i bırak altı x varmış. Hey Allah senin cezanı ya. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Neyse arkadaşlar, bu arada video yirmi dakika olmuş. Aynen. Neyse arkadaşlar, e, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolardan istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar bu arada e, eğer e, kanalıma e, eğer kanalıma abone olup like atarsanız bizim ailemizden bir kişi olursunuz arkadaşlar. E, ve güle güle arkadaşlar. Bye bye diyeceğim ki şunu unutmayın. Pilot Plaza fişek cenneti. Bye bye.